İsmim Nurdoğan Babadağ. 1971 Üsküdar doğumluyum. Yüksek öğrenimimi Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde tamamladım. İş hayatıma 1987 yılında bir anonim şirkette başladım. Yaklaşık 23 yıl firmanın genel koordinatörlüğünü yaptım. Yurt içi ve yurt dışı birçok şantiyenin kurulumundan tamamlanmasına kadar tüm faaliyetlerini sürdürdüm. Yüksek derecede inşaat tecrübesine sahibim. Tabii 1999 depreminde ülkemiz hızlı bir şekilde kentsel dönüşüm sürecine girdi. Burada ne yapabilirim diye düşünürken 2011 yılında Fenerbahçe'nin Yüksek Divan Başkanı Sayın Vefa Küçükbey ile bir araya geldik ve kendisinin firmasında göreve başladım. 5 yıl boyunca proje geliştirme müdürlüğünü yaptım. Özellikle Kadıköy bölgesinde birçok binanın danışmanlık hizmetiyle birlikte buradaki Kadıköy'deki iş hayatım hızlı bir şekilde gelişmeye başladı. 5. yılımın sonunda hızla gelişen bir danışmanlık sisteminin içerisinde buldum kendimi ve 2017'lerde, 2018'lerde kendi ofisimi açmak suretiyle Bağdat Caddesi'nde birçok binanın danışmanlığını yapıyor şeklinde kendimi buldum. Ve o tarih itibariyle de referanslarımdan kaynaklı birçok bina benden danışmanlık hizmeti almayı talep etti. Ve kendilerine de danışmanlık hizmetim hem cazip hem fiyatları uygun gelince birdenbire bir artış gözlemlendi. Ve burada da hem halka yardımcı olmak, kentsel dönüşümde bütün bilgi ve tecrübemi paylaşmak, hem de hızla danışmanlık sistemini tüm Kadıköy'e öncelikle, sonra tüm Türkiye'ye yararlı bir iş olarak, yararlı bir meslek olarak kazandırmak amacıyla hızlı bir personel ağı geliştirdim. 2 mimar, 2 mühendis ve 2 avukattan ana temel taşlarımız oluştu. Diğer yardımcı teknik personelle birlikte çok daha profesyonel bir şekilde hizmete başladık. Şu ana kadar başta Kadıköy olmak üzere ilçemize ve ilçemize yakın olan diğer semtlerde de 300'e yakın toplamda binanın kentsel dönüşüm danışmanlığını yaptım ve halen 30'un üzerinde şantiyem mevcut. Bu konuda çok fazla tecrübeye sahip oldum. Dolayısıyla bu tecrübemi de benim amacım tüm Kadıköy halkına öncelikle ve daha sonra da Türkiye'ye bir model geliştirmek suretiyle hizmet vermek. Yani benim bütün amacım bu. Bahsettiğim gibi son 12 yılımı kentsel dönüşüm danışmanlığıyla geçirmiş bir Kadıköylü olarak benim asıl amacım ve hedefim burada yarattığım danışmanlık sistemini belediye düzeyinde öncelikle tüm halkın yararlanabileceği bir şekle getirmek. Yani şu an için sadece bana referansla gelen işlere bakıyorum. Sadece beni referansla bulabilen insanlarla onların işlerini yapabiliyorum. Ama o kadar çok yarım bina, o kadar çok dönüşecek yer var ki ve halkımızın bu konudaki eksik bilgileri nedeniyle Maalesef o kadar yanlış sözleşmeler, o kadar eksik bilgilerle işlemler sürdürülüyor ki 2017-2018 yılında yaşanan en az 300 binanın yarım kalmış olması beni tabii o yıllarda danışmanlık yaptığım için çok üzdü. 40'ın üzerinde olan binanın, yarım kalan binanın tamamlanması görevlerinde geçirdiğim için orada niçin binalar yarım kalmış onu da çok tecrübelendiğimiz için bu konuda bütün çözümlerini, bütün yapılabilecek her şeyi çok net bildiğim için istiyorum ki belediye bazında bir kamu yararına sunayım. Belediyede bir model oluşturayım. Halk belediyeye gelmek suretiyle bilgilensin ve güven tesisi olsun. Çünkü halk önce devletten önce belediyesine güveniyor. O belediyenin verdiği bilgiyle halkımız çok daha hızlı bir şekilde kentsel dönüşümü gerçekleştirecektir. Çünkü burada inanın birçok kanun çıkıyor. O kanunlar nasıl uygulanacak düşünülürken diğer taraftan maliklerin kendi aralarındaki uzlaşma sorunları aslında bir numaralı problem. Kanunlar ne kadar çıkarsa çıksın, maliklerin kendi aralarındaki sorunları çözmeden, uzlaşıyı sağlamadan maalesef kentsel dönüşüm neticelenemiyor. Bu sefer de herkes kendi içinde hiç istemediğimiz mahkemelik durumlara başvuruyorlar. Yani mahkemelik oluyorlar. Uzun süren süreçler oluyor maalesef. Dolayısıyla eğer belediye tarafından bu hizmet verilirse kendi içinde halka, en azından belediyenin toplantılara, yani maliklerin kendi içlerinde yapacakları genel kurullara, olağanüstü genel kurullara, belediyenin kendi içinde yetiştirdiği bir temsilci, bir bilgili memur katılsa o toplantı inanın o kadar hızlı ve doğru geçer ki, yani süreci o kadar hızlı başlatır ki hiç kimse hiç kimseyi sorgulamaz. Yani belediyenin en azından şunu yapması lazım maliklerin doğru bir şekilde süreci sokmak için. Teknik şartnamesini bölgenin yapısına göre teknik şartnamesini, hukuki şartnamesini bir tek tipe dönüştürüp maliklerine sunmak. Ayrıca firmaların verdiği projeleri belediyenin bünyesinde kontrollerini sağlamak ve doğruluğunu neticelendirmek ve halkına sunmak. Malikler bu noktada hem bilgilenmiş hem de güvendiği bir kaynaktan verileri aldığı için hızlı bir şekilde kendi aralarında rahatlıkla firmalarla sözleşme aşamasına geçebiliyor olacak. Zaten resmi süreç firmalarla yaptıkları sözleşmelerden sonra başlıyor. Doğru yapılan sözleşmeler, ekindeki doğru mimari projeler kimseyi daha sonra sıkıntıya sokmadan binanın yıkılmasını ve yeniden yapılmasını sağlıyor olacak. Dolayısıyla bu bilgi dağarcığı ben ve ekibimde fazlasıyla mevcut.
Amacım daha önce de belirttiğim gibi bunu kamu yararına sunup Kadıköy Belediyesi ve tüm diğer belediyelere örnek teşkil eden bir sistem haline getirmek. Bunu da halkımız ceplerinden herhangi bir para çıkmadan, zaten halkımız emlak vergilerini veriyor. Bence bu da bunun içerisinde olan bir belediyelerin sunduğu yardımcı sistem hizmet olması gerektiğini düşünüyorum. Dolayısıyla bu hizmeti halkına vermek suretiyle halkı doğru yönlendirip diğer kültürel ve sportif faaliyetlerle birlikte, diğer hizmetlerle birlikte kentsel dönüşümü de paralel olarak götürerek halkını mutlu etmek. Yani burada da benim ve ekibimin katkısının oldukça fazla olduğunu bir kez daha vurgulamak istiyorum. Çünkü çok fazla sayıda sorunlu binanın danışmanlığını yaptım. Sorunları çok iyi biliyorum ve bu sorunları da çaresini de rahatlıkla bulup insanları bir mutabakata varmak suretiyle kentsel dönüşümü rahatlıkla atlatacağımızı, özellikle bu birkaç sene içerisinde %70'ini tamamlayacağımızı da çok net söyleyebilirim. Bunun dışında tabii zaman buldukça maalesef 7/24 diye bir tabir vardır. Ben de o şekilde çalışıyorum. Cumartesi pazar demeden bana verilen bu danışmanlık görevi, yani hakkıyla uygulanması tabii gereken bir sistem. Çünkü can güvenliğini ilgilendiriyor. Dolayısıyla ben de bu konuda en iyi hizmeti vermek için çok çalışıyorum ekibimle birlikte. Çok daha zaman ayıramadığım için kendime maalesef yaklaşık son 5-6 yıldan beri özellikle pek tatil yapamıyorum ama işte futbola özellikle zaman ayırmaya çalışıyorum. İki tane futbol takımının sponsorluğunu yürütüyorum. Diğer kültürel faaliyetlere aslında çok fazla zaman ayırmam gerektiğini biliyorum ama maalesef öyle bir vaktim yok ama elimden geldiğince desteği vermeye çalışacağım bundan sonra da. Aday olmaya yaklaşık bundan 6-7 ay önce belediye seçimleri konuşulurken ofisimde bir avukat arkadaşımın bana tavsiyesi üzerine söz konusu oldu. Sonra ben de tabii yoğunluğum nedeniyle bu önemli göreve çok fazla zaman ayırabilir miyim bir an düşündüm. 2-3 gün düşündükten sonra bir sosyal sorumluluk hissettim kendi içimde. Yani bu kadar tamam hizmet ettin ama daha yüzlerce çok sıkıntılı bina var. 200'e yakın kentsel dönüşümden dolayı yıkılmış ama yapılamamış, yarım kalmış bina var. Şimdi ben de çok iyi biliyorum ki belediyenin 12 yıldan beri içindeyim. Birçok projemin onaylatılması esnasında birçok hizmetlerinden faydalandık. İşte o hizmetlerin nasıl yapıldığını çok çok iyi biliyorum. Ama bu 200 binanın ve diğer yapılacak olan binaların aslında tüm Kadıköy halkını ilgilendirdiğini biliyorum. Şimdi bana gelen bu talep bir başka arkadaşına söylenmiş. O arkadaşı da benim bu talebe onay verdiğimi zannederek beni aramış.
Sonra ben de dedim ki hayır, böyle bir talebim olmadı. Daha sonra başka birisinden daha telefon geldi. Hayırlı olsun adaylığınız diye. Ondan sonra bir başkasından daha geldi. Sonra bir başkasından daha geldi. Böyle bir kendi kendine böyle benim daha önce danışmanlığını yaptığım ve bu konuda önemini bilen, bu konunun bir çözüm odağı olduğunu bilen hizmet verdiğim maliklerim böyle bir taleple bana gelmeye başlayınca sonra ben birkaç gün daha düşündüm. Nurdoğan, yoksa sen görevden mi kaçıyorsun? Yani sana bir sorumluluk yükleniyor. Acaba bu sorumluluktan mı kaçıyorsun sen? En iyi bildiğin iş ve Kadıköy'ün ve Türkiye'nin bir numaralı sorunu. Ama bu sorunu halledebilecek en iyi kişilerden birisisin, tecrübeye sahipsin. Bunu niye halkından saklıyorsun? Niye sadece kendin diyorsun? Halkın için nasıl uygulayabilirsin? Bunu halkın duymasını nasıl sağlayabilirsin? Sonra ancak başkan olursan, sizde bir yetki olursa o belediyenin içine sokabileceğinizi bu hizmeti, yani daha derin düşününce ona karar verdim. Sonra başkan olunması için gerekli vasıflar nelerdir? Onları araştırdım ekibimle birlikte. Bütün vasıfların bende olduğunu hissettim. Yani bir belediye başkanının kesinlikle ve kesinlikle öncelikle ekonominin lokomotifi olan inşaatı bir kere biliyor olması lazım. Yani 36. yılım diyorum. Ben bunun idaresinde de genel koordinatörlüğünü, genel müdürlüğünü de resmi olarak yapmış bir insanım ama şantiyelerin başındaydım. Yani şantiyeciliği çok iyi bilirim ama bununla bitmiyor bir belediye başkanının görevi. İkinci, ekonomik durum. Yani bir belediyenin en önemli gelir kaynağı, gider kaynakları, onları çok iyi hesaplayıp kitaplamanız lazım. Ben 23 yıl çalıştığım, genel koordinatörlüğünü, genel müdürlüğünü yaptığım firmanın zaten bütçesel bütün faaliyetlerini yürüten insandım. Yani en son çalıştığım yerde 55 milyon dolarlık işin başındaydım Rusya'da. Yani bütçe ve koordinasyonu çok iyi bilirim. Finansman müdürlüğünü üstlendiğim son yıllarda birçok finansmanla ilgili raporlamadır, faaliyetlerdir, bütçelemelerdir, dengelemelerdir. Bütün bu konularda çok fazla tecrübeye sahibim. Diğer taraftan Kadıköy'ün bir kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Dengeli bir kentsel dönüşüme ihtiyacı var. Ve o kentsel dönüşümün de yapılırken aslında toplumsal bir olay olduğunun da farkındayım. Yani bir bina, sağlam bir bina, yapılaşmasını bitirmiş. Ama yanındaki bina riskli bina. Yani o riskli bina yıkıldığı zaman Allah korusun yanındaki binaya da tesir edecek. Veya diyelim ki 3-5 bina sonrasındaki bir bina yıkıldığı zaman yola tesir edecek.
Genel enerji sistemi sıkıntıya uğrayacak binalar hasarlı hale gelince. Dolayısıyla toplumsal bir olay olarak bakıyorum. Yani toplumsal bir sıkıntı haline dönüşecek. Yani sağlam bina ayakta kalabilir ama diğer binalarda oluşan hasarlar nedeniyle maalesef herkes etkilenecek. Dolayısıyla bunların da benim tarafımdan rahatlıkla çözüm noktaları bulunduğundan, bulunacağından ve daha önce de yaklaşık 12 yıldan beri kentsel dönüşümün tam da ortasında birçok binanın da danışmanlığını yaptığımdan dolayı bu konuda sorumluluktan kaçmak istemedim. Ve dolayısıyla bu konuda başkan adayı olmaya karar verdim. Ve bunu da nasıl yapalım şeklinde düşündüm. Fakat maalesef partiyle ilgili benim siyasi konularda pek geçmişim yok. Ben hep işimle uğraştım. Sosyal hayatla uğraştım. İnsanların mutlu olması için uğraştım. Ama siyasi konuda hiçbir geçmişim yok. Dolayısıyla bunu ben nasıl yapabilirim? Nasıl daha hızlı, daha etkin bir belediyecilik uygulayabilirim diye kendi kendime sorduğumda sadece ve sadece bağımsız bir aday olmak da bunun önünü açabilirim, bu çözümleri yerine getirebilirim diye düşündüm. Bu şekilde bağımsız aday olmaya karar verdim. Çünkü bir partiye bağlı olmak, ondan komut alaraktan bu hizmetleri vermek çok kolay değil. Ben mecliste seçilecek olan, belediye meclisine seçilecek olan diğer partili mensuplarla çok rahatlıkla mutabık kalmak suretiyle benim koordinasyonum çok iyidir açıkçası. Diğer partili ne olursa olsun, kimler meclis üyesi olursa olsun onlarla çok rahat anlaşabileceğimi düşünüyorum. Dolayısıyla hep birlikte Kadıköylülerle, sayın meclis üyelerimle beraber rahatlıkla koordinasyonu yapıp mutlu bir Kadıköy'ü oluşturabilmek için bu görevi üstlenmek istiyorum. Benim bütün amacım, bütün temel prensiplerim kamu yararına en fazla değeri, en fazla hizmeti nasıl yapabilirim? Bu yüzden bağımsız aday olmak gerektiğine inandım. Bu yüzden de resmi olarak da gerekli başvuruları yaptım. Bağımsız adayın Kadıköy için, bağımsız bir belediye başkanının Kadıköy için çok daha faydalı olacağını, çok daha hızlı kararlar verebileceğini ve Kadıköy halkı ile birleşip o şekilde yürütmenin yapılacağını ve kararların verileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla bağımsız aday olarak da kararımı verip yola çıktım. Şimdi şöyle, bu gerçeği hepimiz aslında zaman geçtikçe unutuyoruz. Geçtiğimiz Şubat ayında 30 saniye içerisinde 50 bin vatandaşımızı kaybettik. Bunu herkes unutuyor. Ve üzerine zaman geçtikçe yine unutulmaya, yine unutulmaya geçiyor. Ama bu bir gerçek. 30 saniyelik bir zaman diliminde 50 bin vatandaşın yaşamını yitirdiği bir ülkede önlemlerin çok hızlı ama çok hızlı Alınıyor olması lazım. Yani belediyeden başlıyor bu sistem. Belediyenin ruhsat vermesiyle ilgili yasa çok açık ve net, %50 artı 0,1 salt çoğunlukla gelen yasa gerçekten sevindirici, hızlı bir ivme kazandırıyor buna. Ama maalesef şu an uygulaması çok kolay olmayan bir sistem haline geldi. Belediyeler burada kilit nokta. Halka gerek verdiği bilgilerle, halkın yanında olarak gerek teknik gerek hukuki konularda halkının tüm sorunlarını çözebilen bir niteliğe sahip olarak hareket etmeli ve ondan sonra da hızla binaların dönüşümleri tamamlanmaları, en azından %70'e gelen bir oranla Kadıköy'ümüzü ve diğer belediyeleri kentsel dönüşüm sürecini tamamlamamız gerekiyor. Yani bu konuda bütün halkımızın, bütün belediyelerin el ele verip belediyenin çıkartacağı ruhsatların hızlanması gerekiyor bu arada tabii. Bu ruhsatlarla birlikte halkımızın da belediyeye güveniyle birlikte çözümün hızlı bir şekilde oluşacağını düşünüyorum. Kentsel dönüşüm başta olmak üzere sağlık, ulaşım, sanat, spor gibi tüm belediyecilik konularında Kadıköy'ümüzü hak ettiği değere ulaştırabilmek için bu kutsal göreve sizler için talibim. Partili değil, bağımsız bir belediyecilik anlayışı ile gelin Kadıköy'ümüzü birlikte yönetelim. Dönüşüm başlıyor Kadıköy.